Öncelikle merhaba diyoruz.
Merhabalar.
Ee, şimdi biliyorsunuz pandemi döneminde e, kafe sektörü de zor bir süreçten geçiyor. Ee, siz de Yemen Kahveleri Yönetim Kurulu Başkanı olarak e, sizin de fikirlerinizi önem veriyoruz ve düşüncelerinizi almak istedik. Ee, hani bu süreçte neler yaşandı genel anlamda? Ee, hani ne tür sıkıntılar oldu? Biraz bize bahsedebilir misiniz?
Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Hoş geldiniz.
Teşekkür.
Ee, tabii iki bin yirmi yılı Mart ayı e, salgın sürecinin başladığı, Türkiye'de e, başladığı ve yasakların, kısıtlamaların başladığı tarih oldu.
Hı hı.
Mart on beş. Tabii kısıtlamalar ve bu süreci hiçbir e, iş insanı beklemiyordu. Herkes iki bin yirmi yılına dünyada yeni hedefleriyle başlamıştı. Tabii bir iş dünyasında iş insanlarının yaptıkları işlerle alakalı hedeflerinin olması gerekiyor. Bu çok doğal. Çünkü başarılı olabilmeleri için hedef koymaları lazım. İnsanlar hedeflerini koymuştu ama tabii salgın dünyaya yayıldı. Daha çok orta sınıf ve bizim iş kolunda olduğumuz sektörleri etkiledi. Etkilemek zorunda kaldı. Sağlığımızı koruyabilmek için devletimizin ve hükümetimizin almış olduğu kısıtlama kararlarından dolayı biz kendi sektörümüzde hizmet üretemez durumdayız hala. Yani iki bin yirmi Mart'ına bu şekilde başladık Dilek Hanım. Kısıtlamalar hala devam ediyor biliyorsunuz.
Evet. Ee, o da tabii ki e, birçok yerinde kapanmasına neden olmuştur muhtemelen. Ee, hani istihdam açısından da sıkıntı oldu mu genel anlamda?
Ya şöyle, Türkiye'de tabii asırlık firma olmak çok kolay değil.
Hı hı.
Çünkü dönemsel olarak ileri ileriye giden sektörlere diğer sektörlerde iş yapan iş insanları o işini bırakıp o dönemde hangi iş revaçtaysa hemen yatırımını o tarafa kaydırıyor ve inanılmaz bir rekabet ortamı oluşuyor. E şimdi bizim kendi sektörümüze baktığımız zaman şimdi kahveciyiz biz. Ee, kahve dükkanlarımız var. Franchise olarak ilerliyoruz. İşte Türkiye'de ve üç kıtada mücadele veriyoruz. Bayilerimizi arttırmak, kaliteyi arttırmak, kurumsal yapımızı arttırmak, işte istihdam sağlamak gayretindeyiz. Ama şöyle de bir şey var.
E, dediğim gibi başka sektörlerde iş yapan birçok insan da bu ivmeyi görünce sektör değiştiriyor ve e, dönemsel olarak revaçta olan sektörlerde yığılma oluyor Türkiye'de. E, yığılma olunca da rekabet oluyor, kalite düşüyor e, ve ayakta kalmak da zorlaşıyor. E, bunun üzerine bir de bunlarla mücadele ederken bir de üzerine işte kimsenin öngöremediği bir salgın e, illeti geliyor, sarıyor dünyamızı. E, bu da tabii orta ölçekli işte ekonomik e, gelirleri sadece yaptığı işe dayalı olan birçok e, yatırımcıyı, iş insanını olumsuz etkiliyor doğal olarak.
Evet. Peki devlet desteği oldu mu ya da devletten beklentileriniz nedir?
Yani şöyle söyleyeyim, ben şahsen e, her ortamda iş arkadaşlarımızla, çalışma arkadaşlarımızla konuşurken böyle bir süreçte yani çok sağlıksal açıdan devletimizin almış olduğu bütün tedbirlerin üst düzey olduğunu ve ekonomik olarak da zaten burada devletimizin inanılmaz derecede bir çaba sarf ettiğini ve fedakarlık gösterdiğini düşünüyorum. Yani bir işletmeci ve iş insanı olarak burada devletten bir destek beklemiyorum. Yani devletimiz bize şunu yapsın, şunu versin, şunu etsin. Hani bunu doğru da bulmuyorum. Çünkü burada önemli olan artık insanları sağlıklı geleceğe taşıyabilmek. Sağlıklı, sağlık sektöründe e, yapılan yatırımlar var zaten. E, milletimize sunulan imkanlar var filan. Hani devletimiz bu anlamda inanılmaz derecede dünya devletleriyle kıyasladığımız zaman halkına çok hassas ve nazik davranıyor. Ve kıymetli hissettiriyor kendini. Tam iş dünyasına dönüyoruz. Tabii iş dünyasında da insanların sağlığını koruyabilmesi için kazançlarının olması gerekiyor. Ama şöyle de bir atasözümüz var biliyorsunuz. Herkes ayağını yorganına göre uzatsın diye de bir şey var.
Evet.
Yani e, kazanacağım, işte ben şu kadar kazanırım e, mantığıyla yatırım yapan, borçlanan e, insanlarımız tabii sorun yaşamak zorunda kalıyorlar. Çünkü bu süreç o öngördükleri veya ihtiyaçları olduğu kazançları engellemiş durumda. Ama öz muhabbete döndüğümüz zaman yani bu anlayışın da doğru olmadığını, yani ayağımızı yorganımıza göre uzatmamız gerektiğini, hani çok borçlanarak değil de öz sermayelerimizle ne yapabiliriz onu düşünmemiz gerektiğini düşünüyorum. Sektör iyi, insanlar para kazanıyor, kahveciler iş yapıyor diye geliyor, o kadar sermayesi olmasa da borçlanarak çalışırım öderim diye işte kahveci oluyor.
E şimdi kimse öngöremiyor, bak bu oluyor. Ondan sonra e, para kazanamayınca evine ekmek götüremiyor. İşte kirasını ödeyemiyor. İşte işçilerin parasını devletimiz ödüyor. E zaten bir çalışan işe gidip gelirken kazandığının yüzde yirmisini harcıyor. Evde durduğu yüzde seksen, yani hiçbir zararı yok. Devlet bunu da karşılıyor. Hani burada hep beraber el birliğiyle e, bazı dersler ve tecrübeler de çıkararak e, geleceğe sağlıkla kendimizi taşımamız gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Peki siz e, ekonomik anlamda nasıl, hani bu krizi yönetmek için nasıl önlemler aldınız ya da farklı sektörlere de geçiş yaptınız mı?
Evet. Yani ben kendim e, yani bu sektörde çalışırken e, şirketimizdeki ana prensibimiz borçlanmadan ilerlemek.
Hı hı.
Çünkü borçlandırmayı gerektiren bir yapımız da yok. Tabii borçlanabilirsin. Yani çünkü işlem hacmin var. Başka sektörlere girerek, yani Antalya bu yönde yelpazesi çok geniş bir şehir, hepimiz bunu biliyoruz. Yani turizme geçiş yapabilirsin, tarıma geçiş yapabilirsin. Hani bunlar Antalya turizmde ve tarımda çok önemli bir şehir Türkiye'mizde. Şimdi biz bildiğimiz işi yapalım, sermayemizde kalalım, yani borçlanmayalım. Ne oldu? iki bin yirmi, iki bin on dokuzun sonunda iki bin yirmi bir hedeflerini bu toplantı odasında koymuştuk. iki bin yirmi hedeflerini. Nisan'da bir daha oturduk burada. O hedefleri sildik. Dedik ki durumumuzu koruyacağız. Yani durumumuzu koruyacağız. Ee, yani kazanç hedeflemiyoruz. Durumumuzu koruyacağız. Bayilerimize destek olmaya çalışacağız. Ve iki bin yirmi bire, yani bu e, salgın ortamının ortadan kalkmasıyla beraber yeniden hedeflerimize odaklanacağız. Ama bunları yapabilmemiz için öncelikle e, bu süreçten sağlıklı çıkmamız lazım.
Evet. Tabii ki en baştan mecbur bir yol haritası çizildi bu durumda.
Tabii.
Ee, şimdi e, iki bin yirmi bir içinde e, sayılı günler kaldı. iki bin yirmi bir yılından peki beklentileriniz nedir?
Ya iki bin yirmi bir, yani e, ben bunu söyleyince insanlar e, Karadeniz e, söylemi diyor bu. iki bin yirmi bir iki bin yirmiden daha iyi olacak. <laughs> Yani öyle düşünüyorum.
Evet. <laughs> İnşallah.
Hani şöyle, tabii hedef koymak zorundasın. İşini büyütmek için veya işinin e, katma değerini e, yerinde tutabilmek için hedefler koymak zorundasın. Personele hedefler koymak zorundasın. Dinamik tutabilmek için. Tabii süreci atlattıktan sonra genel durumumuzu zaten takip ediyoruz ve genel durumumuzu arkadaşlarımızla, çalışanlarımızla paylaşıp iki bin yirmi bir ile alakalı olarak e, hedeflerimizi şirket olarak ortaya koyacağız. E, Tabii saha daha da zorlaştı şimdi. Yani, e, insanlarımızın işte eski yoğunlukta e, bizim işletmelerimize gelip misafir olmaları zaman alacak. E, bunu da biliyoruz. İşte bunları da göz önünden geçirerek hani herkes e, salgın bitti, işte devletimiz e, kısıtlamaları kaldırdı. E, herkes eskisi gibi olacak bir günde, iki günde, üç günde diye bunu düşünmememiz gerekiyor. Hani bu insanlarımız üzerinde bir panik, bir işte titizlik oluşturduğunu düşünüyorum ve bu zaman alacağını ve zamanla da sorunların azaldığını gördükçe insanların artık eski hayatlarına geri dönüp cesaretleneceğini düşünüyorum. Ve zaten de böyle olması gerekiyor. Çünkü her şeyden önemlisi bizim sağlığımız yani. Sağlığımızı korumamız lazım ki işimizi koruyabilelim.
Evet.
Sağlıklı bir insan işini koruyabilir.
Önce sağlık diyoruz.
Evet, evet.
Ee, peki son olarak eklemek istedikleriniz varsa onları da alalım.
Yani şunu söyleyeyim, ben kendi sektörümle alakalı zaten başta da bahsettim. Bir sektör ülkemizde parladığı zaman başka sektörden birçok insan o sektöre geçiş yapıyor ve yığılma oluşuyor. Bu zaten bir rekabet oluşturuyor ve firmaların çeyrek asırlık, yarım asırlık, asırlık olmasını engelliyor.
Hı hı.
Çünkü devamlı revaçta olan taraflara kaya kaya bir sektörde on yıl duruyor, geçiyor başka sektörde on yıl duruyor. İşte biz dünyadaki asırlık e, firmalar gibi firmalarımızın olmasını istiyoruz.
Hı hı.
Bununla alakalı olarak da devlet, devletimizin büyükleriyle, yetkilileriyle bazen bir araya geldiğimizde bu e, fikirlerimizi de paylaşıyoruz. E, yabancı firmaların ülkemizde çok rahat e, konumlanmasıyla alakalı olarak düzenlemelerin gerektiğini düşünüyoruz. Yani firma var, kendi ülkesinde bir eyalette bir tane dükkan açma hakkı var. Ama bizim ülkemizde sırt sırta aynı caddede dükkan açabiliyor.
Hı hı.
E, marka algısı var. E, ekonomik olarak bir güç var arkasında filan. Yani çok hesap kitap yapmadan marka algısına yüklenerek havaalanlarımızda, önemli yerlerimizde, işte lokasyon değeri çok yüksek, kira bedelleri çok yüksek yerlerde bunlar konumlandıkça tabii ki e, bu tip muadil bizim kendi yerli markalarımız onların karşısında zorlanıyor. Zorlanıyor.
Evet.
Hani tüketicimiz belirli bir yerde sahip çıkıyor bizim markamıza, sağ olsunlar.
Hı hı.
Yani Türk markalarına sahip çıkıyorlar ama yine marka algısı onların burada para kazanmasına, e, tam istihdama belirli bir katkıları bulunuyor ama franchise sistemi de olmadıkları için, merkezlerinde ülkeleri olduğu için bizim e, milli e, servetimizin bir kısmını e, bu sektörlerle çekip götürdüklerini tabii e, görüyoruz. Bunlarla bunları tabii sıfıra indiremeyiz. E, bunları biz kısıtlayabiliriz. Bazı Kurallar koyabiliriz. Yani ticaret hukukuna, uluslararası ticaret hukukuna uygun bir şekilde e, o mevzuatlara bakılarak, o anlaşmalara bakılarak bunların e, şekillenebileceği durumu varsa şekillenmesi gerektiğini düşünüyorum. O zaman biz de işte üreten, işte e, kaybolmayan, e, istihdam yaratan, işte dışarıdan dışarıda da e, yelpazesini açabilen köklü firmalar oluşturabiliriz diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.